Hürrem iyi misin?
İyiyim. Ama çok utanıyorum. Duydun değil mi? Ayıp ettim. Valide Sultan çok kızdı bana. Doğru yaptı.
Neyse. Seni merak ettim, ondan geldim. Bir de geçen gün için teşekkür ederim.
Neden?
Kelebek iğnem için sen benim hediyem deyip beni kurtarmıştın ya.
Ha, aman boş ver. Yapma. Biz dostuz seninle. Bu çok güzel. Sen de kalsın.
Lütfen kabul et. Sana çok yakışacak.
Ben de hediye yapmak istiyorum hünkârıma.
Nasıl bir şey düşündün mü?
Düşündüm. Sümbül Ağa lazım bize.
Aram Usta sarayımızın en kabiliyetli sedefkarı ve ayna ustasıdır.
Bu aynaya istiyorum. Nasıl Hatice Sultanım? Çok güzel. Hünkârım bu aynaya baktıkça beni görmeli. Sırrı bu olsun.
Evet, çok güzel. Bundan iyi hediye olmaz.
Aman dikkat etsin sultanım.
Aman dikkat etsin diyor.
Kırmam, merak etme, pis kokuyor.
Sümbül Ağa, söyleyin sultanımıza o şişelerde zehir var. Çıplak elle tutulmaz. Tene temas ederse yaralar açılır maazallah.
O şişelerde zehir var. Çıplak elle tutulmaz. Tene değerse yaralar açılır maazallah diyor.
Zehirli mi bu aynalar?
Aynanın sırrına katmazsak eğer o usareyi, sır tutmaz. Ayna bozuk çıkar. Bozuk aynada suretimiz de bozuk çıkar.
Aynanın sırrına katmadan o zehiri sır tutmazmış. Ne tuhaf şeyler. Akıl sır almıyor. Subhanallah.
Ben de bunu alıyorum. Nasıl?
Çok güzel. Zarif.
Beni istemişsin. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Gülnihal nerede kalıyor?
Kalıyor bir yerlerde.
Şey, kürkünü vereceğim. Konuşacağım.
Olmaz. Konuşma. Bırak garibanı.
Peki, anladım. O vakit kürkü sen götür Gülnihal'e. Hava soğuk. Sarılsın kürküne. Üşümesin. Ben onu affettim, söyle.
Gülnihal seni affeder mi bilmem.